Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar marketimi kaybettim. Bir de fakir oldum. Bakın üstümde hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Yani öyle arkadaşlar. Ee, bu videoya güzel bir like patlaması bekliyorum. Bir de abone olmayı, bir de bildirimleri açmayı unutmayın. Yorum yazmayı da hiç unutmayın. Şimdi arkadaşlar marketimden marketime bakayım bari. Fakir oldum ama arkadaşlar evim falan duruyor. Evime falan dokunmamışlar. Bakalım. Hmm. Allah, dur kapıları da kapatayım. Arkadaşlar buraya yeni bir tane patron gelmiş. O patron galiba şurada yok. Yok yok. Hmm, bu ne? Dur. Bu ne? Durun arkadaşlar, kırayım ben. Bunu. Oho, güzel bir şey benziyor. Aa, ne oluyor lan? Burası neresi? Oha, dur. Dur dur dur. Bak adam akıllı, suyun şey almaması için bunu yapmış. Merhaba, ben Mehmet'la çok zenginim. Ne? Çok mu zenginsin? Arkadaşlar bu gerçek mi? Ama adam yok evinde. Çok saçma. Oo, adam yoksa sorun. Bakalım yukarıya çıkalım. Yukarıda. O galiba burada paraları var. Oh my god. Al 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 al. Arkadaşlar burada kardeşimin sesi geliyorsa özür dilerim. Al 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 al. Paralar paralar. Uf, zengin olduk arkadaşlar. Zengin. What? Oha, al ya. Aa, düşürdüm galiba, tamam sorun değil. Aldım zaten. Oh man. Al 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 paraları al. Çalalım gidelim. Gel, gelir belki şimdi. Gelirse öldürür bizi. Yani böyle biraz fakir olduğunu görsün. Ben fakir oldum ama Allah'tan evim duruyor. Al. Al bro. Al. Elmas setler, elmas setim olacak. Al hadi bakalım. Arkadaşlar şimdi buradan kaçalım. Oo! Burada da mı paralar var? Tamam, onları sonra alırız. Bayağı varmış. Tamam arkadaşlar buradan gidiyoruz.
Dur. Git. Ay, koyamıyorum. Arkadaşlar kaldım burada, yardım edin. Arkadaşlar durun, game moda geçeyim. Çabuk çabuk game moda. Game moda geçtim. Ve hadi. Boom. Tamam şimdi. Yoksa bizi fena eder yani. Uf arkadaşlar şimdi game mode'dan çıkayım. Arkadaşlar zengin olduk. Zengin. Şimdi ilk önce bir tane ee, aa dur, crafting table gerek arkadaşlar. Crafting table. Crafting. Ee, şunları bir at. Bunlar gitsin arkadaşlar. Hem biraz odun şey yapmamız gerek. Kasmamız gerek. Arkadaşlar hatırlıyorsunuz biz buraları şey yapmıştık. Kaz bro. Ver bana. Tamam. Şimdi dönüştür buna, şuna, şuna, şu, şu, şu. Tamam. Al crafting table'ı. Al şimdi bunu. Of, zengin olduk arkadaşlar. Arkadaşlar böyle olmuyor muydu şey? Heh, oldu. Ver bana. Oh my godness. Çok güzel yakıştı be. Ver şunları bir de. Bir de ayakkabı yapalım kendimize. Aa, niye basamıyorum arkadaşlar? Hı. Ne, o yüzden basamıyorum. Hadi bakalım şimdi ne yapalım? Bir tane de kask yapalım. Kask. Hmm. Hadi. Çok güzel. Kaskımızı da takalım. Şimdi al şunları. Al. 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 Arkadaşlar bot böyle yapılmıyor muydu? Hmm. Boş verelim arkadaşlar. Zaten ne olacak ki? Hah. Şimdi bunu da yaptığımıza göre artık zengin olabiliriz. Artık zenginim ben de. Evet arkadaşlar. Artık ben de zenginim. Burasını bilsin ama artık benim de evim orası. Atlarım, zengin oldum. Sizi de zengin yapacağım. Şuraya da blok koyalım. Çok güzel.
Arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bay bay. Bay bay.